Kardeşlerim merhaba, herkese selamlar, saygılar. Kutsanmış soy var mıdır? Kur'an'ın soy bağı ilişkisine verdiği önem nedir? Bunun hakkında biraz konuşmak istiyorum. Kendisini peygamberin soyuna atfeden insanlar var dünyada ve bunlar kendilerine seyit diyorlar, evlad Resul diyorlar. Peygamberin soyuna kendilerini bağlıyorlar. Bunların sahte oldukları iddia edilen var, gerçek olduğu iddia edilenler var. Peygamberin soyu olmak ne kadar önemlidir ve Kur'an bu soy bağı ilişkisine ne değer verir? İşte bunu Kur'an açısından değerlendirmeye çalışacağız inşallah. Şimdi arkadaşlar bakın, görsellerde seyitler olarak arattım. Gördüğünüz gibi birçok insan var. Sakallısı var, sakalsız var, cübbelisi var, takkelisi var. Bunlar bir araya geliyorlar. Dernekleri var. Gördüğünüz gibi dünyanın birçok yerinde kendilerine seyit denen insanlar var. Kendiniz de bunu aratabilirsiniz. Benim konum Kur'an açısından bu konunun değerlendirmesi olacak. Bakalım Kur'an soy bağı ilişkisine ne değer veriyor? Bakara suresinin 124. ayeti. Hani efendisi İbrahim'i kelimelerle denemiş, o da onları tamamlamıştı. Dedi ki insanlara seni bir önder yapacağım. Soyumdan da deyince benim ahdime sınırı çiğneyenler zalimler erişemez dedi. Gördüğünüz gibi İbrahim peygamber soyundan da bir şeyler isteyince Allah ne diyor? Zalimler ahdime erişemez. Bitti. Yani soyun tamamı kesinlikle doğru yolda olamaz. Zaten kimse böyle bir iddiayı Kur'an'a onaylatamaz. Dolayısıyla soyumdan da deyince zalimler ahdime erişemez diyor. Şimdi tüm elçilere ortak bir mesaj var Kur'an'da. Bu da çok önemli bir ifade. Zümer suresi 65. Sana ve senden öncekilere vahyedildi ki şayet ortak koşarsan şüphesiz bütün yaptıkların boşa gider ve ziyana uğrayanlardan olursun. Direkt peygamberin kendisine hitaptır. Şayet ortak koşarsan tüm yaptıkların boşa gider. Bu bizzat peygambere söylenen bir şey. Eğer ortak koşarsan kaybedersin. Dolayısıyla ortak koşma potansiyeline tüm insanlar sahiptir arkadaşlar. Eğer peygamber ortak koşma riski olmasaydı Allah'ın böyle bir cümleyi ona kurmak gerekmezdi. Kurması gerekmezdi. Demek ki peygamberin böyle bir şey ihtimali var. O yüzden Kur'an onu uyarıyor. Eğer böyle yaparsan kaybedersin. Tüm Müslümanların ortak koşmanın ne demek olduğunu iyice incelemeleri gerekir. Peşin önyargıyla hareket etmeyiniz. Şimdi Saffat suresi 112-113. Biz onu erdemlilerden haberci, elçi olan İshak'ı müjdeledik. Onu da İshak'ı da bereketlendirdik. O ikisinin soyundan güzel davrananlar da vardır, kendisine apaçık bir şekilde zulmedenler de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her ikisinin de İçinden iman edenler de var, kendilerine zulmedenler de var. Peygamberin soyu olmak bir istisna getiriyor mu? Hayır. Eğer zulmederseniz Allah'ın ahdi size erişemez. Yani kaybedenlerden olursunuz. Lut peygamberin karısı Kur'an'da örnek verilir. Dediler ki ey Lut, biz efendinin elçileriyiz. Sana asla ulaşamayacaklar. Artık gecenin bir kısmında aileni yürüt. Karın hariç. Sizden hiçbiriniz geride kalmasın. Onlara isabet eden ona da isabet edecektir. Onlara vaat edilen sabah vaktidir. Sabah da yakın değil mi? Gördüğünüz gibi Lut'un karısı bizzat geride kalan biri oluyor. Yani azap gören, yok edilenler arasında oluyor. Lut'un yanında bile gidemiyor. Bırakın cennete gitmeyi. Dolayısıyla Lut'un karısı olmak, bir elçinin karısı olmak da onu kurtarmıyor. Şimdi Nuh'un karısı, oğlu ve karısı. Nuh efendisine seslendi. Dedi ki efendim oğlum ailemdendir. Elbette senin vaadin haktır ve sen hükmedenlerin en iyi hükmedenisin. Dedi ki ey Nuh, o senin ailenden değildir. Bu salih olmayan bir davranıştır. Artık bilgin olmayan o şey sebebiyle benden istekte bulunma. Ben sana öğüt veriyorum, cahillerden olursun. Dedi ki efendim ben bilgimin olmadığı o şeyi senden istemekten sana sığınırım. Beni bağışlamaz ve bana merhamet etmezsen ziyana uğrayanlardan olurum. Buradaki 11'in 11.46'da erdemli olmayan Nuh'un davranışıdır arkadaşlar, duası. Yani inkar eden bir insan için bir elçinin bağışlanma dilemesi erdemli bir davranış değildir diyor Kur'an. Yani akrabanız, yakınınız eğer kaybettiğini biliyorsanız onun hakkında bağışlanma bile dileyemezsiniz. Yasaktır bu. Az sonra onunla alakalı ayeti de vereceğim. Dolayısıyla bakın, bir elçinin kendi oğlu için bile bağışlanma dilemesi yasaklanıyor. Çok önemli. Demek ki bir elçinin soyu olmak, yani Nuh'un seyidi olmak hiçbir anlam ifade etmiyor. Önemli olan soy değil. Şimdi İbrahim peygamberin babasının durumu. İbrahim'in babası için bağışlanma dilemesi ancak ona vaat etmiş olduğu bir vaatten dolayı idi. Onun Allah'ın düşmanı olduğu kendisine açık olduğunda ondan uzaklaştı. İbrahim içten yönelen yumuşak huylu biriydi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, İbrahim peygamberin babası Kur'an'da Allah'ın düşmanı olarak niteleniyor. Yani neymiş? Peygamberin atası olmak da sizi hiçbir yere götürmüyormuş. Yani peygamberin babası olmak, peygamberin oğlu olmak, karısı olmanın hiçbir tolerans gösterilecek tarafı yok Allah tarafından. Eğer iman edense kurtulur, inkar eden ise kaybeder.
Şimdi Allah inkarcılara Nuh'un karısını örnek, Allah Nuh'un karısını ve Lut'un karısını örnek verdi. Kullarımızdan iki erdemli kulumuzun nikahı altındaydılar. Fakat ikisi de eşlerine hainlik ettiler. Sonunda kocaları Allah'tan gelene karşı onların ihtiyaçlarını gideremedi. Girenlerle birlikte ateşe girin denildi. Gördüğünüz gibi iki tane inkarcı eş var ve bunlar inkarcılarla birlikte kaybedenler arasındalar. Şimdi burada da çok önemli bir örnek var: Firavun'un karısı. Allah inananlara Firavun'un karısını örnek verdi. Hani efendim benim için kadınına bir cennet, cennette bir ev yap. Firavun'un ve zalim toplumun yaptıklarından beni kurtar demişti. Burada da açık bir şekilde görüyorsunuz. Dünyanın en zalim kişisinin eşi de olsanız inanan bir insan olabilirsiniz. Yani toparlayacak olursam bir elçinin karısı olmak, oğlu olmak, babası olmak veya akrabası olmak sizin için bir kazanca dönüşmüyor. Soyu olmak hiç dönüşebilir mi? Oğlu olmayan, yani oğlunu kurtaramayan bir elçi düşünün. Peygamberimiz kendi oğlunu kurtarabilecek mi bu mantıkla yolu gidersek? Hayır. Kızını? Hayır. Eğer onlar inanan insanlarsa ancak kurtulabilirler. Dolayısıyla peygamberin hiç tanımadığı bir soyu nasıl kutsal olabilir? Şimdi burada da bakın Tevbe suresinin 113. ayeti. Cehennemin halkı oldukları kendilerine açıkça belli olduktan sonra yakınları bile olsa haberci elçi ve inananlar ortak koşanlar için bağışlanma dileyemezler. Gördüğünüz gibi peygamberin bizzat akrabaları bile inkarcıdır. Ama bırakın onları bağışlatmayı, bağışlatma dilemeyi bile gerçekleştiremez bir elçi veya inanan insanlar. Dolayısıyla Allah tarafından inkarcılar için bağışlanma dilemek bile inananlara yasaklanmıştır. Elçilerde dahil olmak üzere. Burada da bakın 52. ayette sayıyor. Babaları, çocukları, kardeşleri, akrabaları bile olsa, yani bunlar bile olsa, Allah bunları laf olsun diye zikretmiyor ki. Demek ki inanan insanların bu tipten kişilerden inkarcı akrabaları vardı. Onlar için bağışlanma dilemeyin diyor Allah. Dost olmayın diyor. Düşünün. Ne bağışlanma dileyin ne de dost olun. Bu ayeti siz kendiniz okuyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi konuyu toparlayacak olursam, kutsanmış soy yoktur. Peygamberin soyu olmak hiçbir anlam ifade etmez. Velev ki peygamberin soyu olduğu kanıtlansın. Yani sizin seyit olduğunuz kanıtlansın. Bu da bir anlam ifade etmez. Dolayısıyla kutsanmış soy Kur'an'ın hiçbir yerine onaylatılamaz. Yani birinin seyit olması, peygamberin soyundan olması, hatta bizzat peygamberin çocuğu bile olması Kur'an açısından hiçbir değeri yoktur.
Üstünlük ancak takva iledir. Kur'an'ın hiçbir yerine onaylatamayacağınız bir soy bağı üstünlüğünü nereden uydurdunuz? Buna karşı deliliniz nedir? Neyi delil olarak gösteriyorsunuz? Kendi soyunuzu üstün göstermeniz, insanları kendinizden aşağı olarak görüp onlara ele tek öptürmeniz Kur'an'ın onayladığı bir davranış değildir. Ve doğuda birçok insan böyledir. Küçücük çocuklara koskoca ihtiyar insanlar onların ellerini eteklerini öper. Büyük saygı gösterirler. Oysa Kur'an'a bunu onaylatamazsınız. Böyle bir şey yoktur. Bir insanın çocuğu veya soyu olması bir elçinin hiçbir anlam ifade etmez Kur'an'a göre. Evet arkadaşlar, lütfen bu ayetleri değerlendirin. Atalarınızın size anlattığı dini değil, Kur'an'ın size öğrettiği dine tabi olun. Yoksa atalarımızın bize öğrettiği dinde yığınla yanlış ve Kur'an'ın onaylamayacağı bir sürü hata var. Evet arkadaşlar, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Selamlar ve saygılar.